Her şey aynen rüyamdaki gibi.
Ne rüyası? Neler saçmalıyorsun?
Geçen gece Metin'e de anlattım, değil mi Metin?
Çok ayıp.
Metin, beni dinler misin?
Söyle, dinliyorum.
Şey diyorum, yani bu kadar flört yeter artık. Artık evlensem diyorum.
Kiminle?
Aa, sana da pardon yani. Kaç tane flörtüm var benim?
Ceyda'yla mı?
Evet, gelsin de artık şu işi bağlayalım.
İşte geliyorlar.
Merhaba.
Merhaba canım. Merhaba şekerim.
Bu önemli günde, bu işten davranışınız beni gerçekten duygulandırdı.
Aa, ne önemi var bugünün?
Sana göre olmayabilir ama bana göre var. Ceyda'ya göre de var tabii.
Neymiş peki, söylesene.
Şöyle yanıma gel, kulağına söyleyeceğim.
Aman, saçma sapan sorular sorarsa cevap verme sakın. Ee? Evet, söyle bakalım.
Bugün ayın kaçı?
Hmm, bilmem, on sekizi galiba.
Not alayım, unuturum sonra. Bir dakika. Şubat on sekiz. Peki günlerden?
Cuma.
Cuma. Peki saat kaç?
Bilmem. Metin! Saat kaç?
Onu çeyrek geçiyor.
On buçuk.
Hop, kopya yok, kopya yok. İki notun gitti.
Ay sıkıldım! Nedir şu söyleyeceğin önemli şey?
Gün, saat, zaman önemli şey değil mi ya? Şimdi söyle bakalım. İki insan uzun süre flört ederse sonunda ne yaparlar?
Ne yaparlar?
Evlenirler değil mi?
Ee?
Biz de artık evlensek diyorum.
Ne? Biz mi?
Yok kuşlar! Tabii biz!
Ay harika! Evleniyorsunuz demek. Yaşa be Rezo'cum, dürüst çocukmuşsun vallahi.
Tabii ya! Yoksa bu zavallı kızı yüzüstü bırakacağım mı sandın?
Ay siz deli misiniz be?
Ha?
Ne flörtü, ne evlenmesi! Neler saçmalıyorsunuz? Üf! Baksana neler söylüyorlar! Ağzını açıp tek kelime etmiyorsun! Allah cezanızı versin hepinizin!
Aa! Ne oldu şimdi buna?
Sen de her şeyi birdenbire söylüyorsun. E tabi şok oldu kız.
Hayır, alıştıra alıştıra söyledim.
Ceyda, nereye gidiyorsun?
Bırak kolumu!
Ceyda.
Bırak beni! Hayatımda senin kadar vurdum duymaz adam görmedim. Adam bana herkesin içinde flörtten, evlenmekten söz ediyor. Senin kılın bile kıpırdamıyor.
Tamam. Biliyorum. Sakin ol biraz. Gel şöyle oturalım. Bize iki viski verir misin? G B. Hadi iç, iyi gelecek, sinirleri yatıştırır. Daha iyisin değil mi?
Evet, iyiyim.
Bak Ceyda'cığım, şimdi sana söyleyeceklerimi iyi dinle. Dinliyor musun beni?
Evet.
Daha önce de sana söylemiştim. Kadının dokuz tane tutkusu var diye. Taşrayı saymıyorum. Ama büyük şehirlerde bu böyle. Bunların hepsini saymam gereksiz. Birisi rahat yaşamak, kürk, mücevher, araba, kat ve yat. Vesaire. Ve sevgi. Sevginin yeri dokuzda bir. Ve çoğu ayrılıkların, mutsuzlukların sebebi bu.
Gene mi bu konuyu konuşacağız?
Evet. Çünkü seni rahatsız eden bu konu aramızdaki en önemli mesele.
Yani beni sevmediğini mi anlatmaya çalışıyorsun?
Hayır, tam aksi. Seni çok seviyorum ama biz bu sevgiye dayanarak bir araya gelirsek sen sekiz bir mağlup olursun.
Ne demek istiyorsun?
Bunu sana anlatmaya çalıştım ama anlamak istemedin. Benim o gördüğün arabayla da, evle de, aileyle de hiçbir ilgim yok. Sadece ücretli şoförüm ben, anlıyor musun?
Ama...
Aması maması yok. Ben işte buyum.
Peki Rezzak?
O ailenin tek oğlu. Babası Cenap Tınaz, ünlü sanayici. Şu anda Avrupa'da seyahatte.
Ya, demek...
Hı hı.
Sen o zaman neden benim duygularımla oynadın? Neden oyaladın beni?
Ben mi? Ben bir şey yapmadım ki. Sadece sevdim. Gerçekten sevdim. O kadar.
Senin kendine güvenin yok.
Belki de. Fakat sen o güveni bana vermedin ki.
Daha çok gençsin. Biraz istek, biraz da gayretle herkes zengin olabilir bu ülkede.
Bunu garanti edemem. Ne bileyim. Belki bir gün. Ceyda, para her şey değildir. Bunu unutma.